Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Neredeyiz Derin?
Derinle kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar ya, berelerini takmıyor. Derin'in bir sürü beresi var evde. Böyle siyah, beyaz, ondan sonra pembe var değil mi? Evet. Açık pembe var. Hiçbirine takmıyor. Bakar mısın? Bakar mısın kameralara? Ne kadar tatlı oluyor. Çok yakıştı sana. Evet arkadaşlar, biz biliyorsunuz ki anneciğim dikkatli yürü. Derine ne aldık? Telefon aldık.
Apon.
<laughs>
Apon, apon, apon.
iPhone aldık derine. Evet.
<laughs> İpone.
<laughs> Ve şimdi bu telefon almakla bitmiyor biliyorsunuz ki arkadaşlar.
Evet, ben kılıf istiyorum.
Gel böyle. Kılıf istiyor. Kılıf alacağız. Ve hat alacağız içine.
Evet, ilk hat alalım.
Tamam. Şimdi biz şeye gidiyoruz arkadaşlar.
Sonra kılıf alalım.
Telefoncuya gidiyoruz. Önce hattını alacağız. Sonra da kılıf alacağız. Ondan sonra bunları size ayrı ayrı çekeceğim.
Ha.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Numaranı kendin seçebilirsen belki, eğer öyle bir imkanın olursa konuşuruz oradaki abiyle.
Tamam.
Sana seçtirelim. Ama eğer öyle bir şey olmazsa normal herhangi bir numara alabiliriz.
Tamam. Benim için fark etmiyor numaralar.
Evet arkadaşlar
Benim yeter ki telefonum olsun.
bu arada şeyi söylemek istiyorum. Hat aldığımız zaman biz onun ayarını yapabiliyoruz. Çünkü Hasan abimizle konuştuk biz. Kısıtlama olabiliyormuş aramalarda. Zaten şey olacak, yüklemeli olacak.
Zaten ben tanımadığım kişileri aramıyorum.
Yani evet, faturalı mı olsa yüklemeli mi olsa diye düşündük. Aslında faturalı olan hatlar daha hesaplı yüklemeli olanlardan. Ama yine de bakacağız, bir değerlendireceğiz şimdi biz Derin'le gittiğimizde. Yani öyle. <laughs> Öyle bu kızı şimdi telefonlandırdık, hatlandıralım. Değil mi?
Evet.
Gök bulutlara bak, gökyüzüne bak.
Buraya okulum.
Tamam. Önüne bak, suya basıyorsun. Arkadaşlar bugün burada çok yağmur yağdı ama şu an hava çok güzel, yumuşak. Biz de Derin'le çıkalım dedik.
Evet.
Çünkü kuduruk arkadaşınız, kuduruk dereşiniz durmadı evde, sabredemedi. Çıkalım çıkalım. Ben soğuk havayı sevmem. Soğuk havada dışarıda olmayı hiç sevmem. Yağmurda yürümeyi asla sevmem. Ama bu kız için çıktım ki hava yumuşak ve yağmur yağmıyormuş.
Ben doğayı severim.
<laughs> Doğayı ben de seviyorum ama soğuk havayı sevmiyorum ben.
Ben ikisini de çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, kanala abone olduysak, hemen videoyu da şu anda durdurup like attıysak o zaman hep birlikte gidelim, Derine hat alalım, videomuz başlasın.
Videomuz başlasın. Aşkolar Köşesi'nden hepinize merhabalar aşkolarım. Bugün sizlerle birlikte yine 5 ismi yazacağız ama ilk önce biz bir şehir dışında olduğumuz için yazamadığımız kişiler vardı. O yüzden onlara söz verdiğimiz gibi tahtaya yazdık. Onları da hemen hızlı hızlı okuyayım, sonra bugünkü ilk 5 isme geçeceğiz.
İlk ismimiz Mina, Lale Nur, İkra, Sevin, Azra. İkinci videoya geçiyorum. Leyla, Beliz, Sude, Nergis ve Eslem. Ve üçüncü videoya geçiyorum. Medine, Mira, Elif, Aysun, Zeynep. Şimdi arkadaşlar bugünkü ilk 5 ismimize geçiyoruz. İlk ismimiz Irmak. İkinci ismimiz Nihal. Ay Nihal. Üçüncü ismimiz Gökçe. Gökçe. Dördüncü ismimiz Buğlem. İnşallah sığar. Ve beşinci ismimiz Mina. Yazamıyorum. Ve arkadaşlar biz bir arkadaşımızı yazmayı unutmuşuz. Onunla da sorry, özür dilerim. Şimdi onu da yazıyorum. Nida. Ay. Yazamıyorum arkadaşlar, çok sıkışık. Nida. Evet. Buradan hepinize sevgiler, iyi seyirler.
Evet, şimdi biz geldik.
Evet.
Bir Vodafone'a girelim dedik. Bakalım dedik. Ay arkadaşlar, hep her yere arabayla gitmekten yürümeyi unutmuşum. Çok zor geldi. Halbuki 10 dakikadır falan yürüyoruz.
Oh.
Evet hadi. Gel bakalım bu tarafa. Gel. Bir telefon alalım mı, ne dersin? Ha?
Ne?
Alalım bir telefon daha sana.
<laughs>
<laughs> Merhaba. <laughs> Evet, biz şimdi Derin'in hattına karar verdik.
Evet. Faturalı.
Faturalı alalım. Faturalı alalım. Derin, aylık sen ödeyeceksin.
<laughs>
Evet, dediğiniz tarifeyi yapalım. Derin, bir şey söyleyeceğim Derin. Her ay şimdi senin 200 lira faturanı ödeyeceğim ben. Tamam mı? Ama harçlığından kısaltacağım. Ay kısaltacağım diyorum, eksilteceğim. <laughs> Gidişe bakın arkadaşlar. <laughs> Sessiz sessiz gidiyor. Hayır, öyle kaçmak yok.
Aslında ben yok.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Gelmişken bunu da alalım mı?
O ne?
Robot süpürge.
Alabilirim.
Alayım mı?
Tamam.
Babana bir şok yaratayım mı?
Alayım mı kız gelmişken? Gerçek söylüyorum.
Hadi kızım.
Hasan'a kışkırtma.
Wow.
Aa çok iyi.
Kamera seni çekiyor.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey. Babana bir gün kışkırtma yaptığımızda gerçekten bunu gelip alalım mı?
Alalım.
Gerçek söylüyorum ama.
Valla.
Ona çok büyük bir kışkırtma.
Çok iyi.
Tamam mı?
Tamam.
Alalım ona.
Bana telefonu halledelim.
Sana telefonu hallettik, daha ne kadar halledelim?
Hayır ya, hatı falan da yani.
Hattını da hallediyoruz işte, bu telefonlar ne? Tamam. Gel bakalım derim. Şimdi benim üstüm olacak.
Evet.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Aramıştım ya.
Bir saniye. Şimdi hattını telefonuna takınca ilk kim arayacaksın?
Dedemi.
Dede ne diyeceksin?
Çünkü ben az önce dedemi aradım. Hatta asla söylemedim. Arayacağım. Diyeceğim merhabalar efendim. Torununuza 1000 lira göndermek zorundasınız.
Öyle mi diyeceksin?
Evet.
Ya da bankadan arıyorum da.
Evet, bankada
<laughs> Dedenden sonra kim arayacak?
Anneannemi.
Anneannen. Ona ne diyeceksin? Ona da mı aynı şeyi söyleyeceksin? <laughs> Sonra <laughs>
Ablamı. Ablamı da buraya gelmesini <laughs> söyleyeceğim.
nasıl söyleyeceksin yani?
Bursa'ya bekleniyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim gel. Ama bence ablanı farklı bir şekilde kandıralım.
Ne yapalım?
Ne diyelim?
Ne yapalım?
Ne söyleyelim? Neyse buluruz bir şeyler. Sonra babanı ara bence.
Tamam.
Tamam. Ereğli. Konya Ereğli.
Senin mi?
Evet. Evet. Hattım benim üstüm olacak derim.
He, evet.
Tamam mı?
Tamam.
Numaranı söyleyeyim mi burada arkadaşlarına?
Hayır.
Söylemeyeyim mi? <laughs> Kimseye söylemek yok değil mi numarayı?
<laughs>
Gizli, gizli bilgi arkadaşlar. Değil mi? Takalım onu da telefonla şimdi.
Tamam.
Bekle. Çok heyecanlı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gece ne çıkarma şimdi bir saniye. Gece ne olduğunu anlatayım mı dedin. Uyandın. Dedin ki anne dedim bana telefon aldık mı dedim. Ben de evet dedim, nerede dedim. Ben de rafın üstünde dedim, televizyonun üzerindeki rafta dedim. Tamam anneciğim teşekkür ederim dedim. Beni öptün uyudun tekrar. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar biz bir yarım saattir Vodafone'dayız. Çünkü neden? Derin hat işlemleri derin şansına sistem bekletiyor bizi. Aslında aldık hattını, numarasını seçtik. Her şeyi tamam.
Söylemiyorum.
<laughs> Ama sistemde bir sıkıntı var. Çok yavaş çalışıyor.
Şöyle göstereyim.
Ve bekliyoruz o yüzden. Şimdi telefonuna kırılmaz ekran taktıracağız. Değil mi?
Evet.
Taktıralım mı? Çok korkuyor telefonuma bir şey olacak diye. Çok, çok da o kadar da korkma.
Evet, çok korkuyorum.
<laughs> Tamam, koy buraya hadi. Aa, kablom burada kalmış. Ben senin kablonu ve adaptörünü saklayacağım. Çünkü neden? Benim de zaten orijinal ya. Ortak kullanırız. İkisini birden çıkarmayalım, tamam mı? Ziyan etmeyelim. Çünkü babam biliyorsun bizim şarj kablolarını biraz <laughs> hırpalıyor kullanır.
Böyle. Arkadaşlar hat olmadığı için paralı gerekiyor.
Evet, şimdi onları halledeceğim ben hattını takınca. Kapat sen, koy telefonunu hadi. Çok heyecanlı ya, duramıyor. <laughs> Heyecanlı ya. Aksi gibi işleri de böyle çok yavaş işliyor. Ponçik, Ponçikella. Ponçikella. Sana bundan sonra Ponçikella diyeceğim. Seni ne diye kaydedeyim telefonuma?
Ponçikella.
Ponçikella.
<laughs>
Ponçikellam. Böyle yapacağım. Aa, çok güzel. Tamam.
Sen de ben
Telefonum çalıyor, bakıyorum Ponçikellam arıyor.
Mamya'da Peripellam diye kaydedeceğim.
Ne diye kaydet?
Peripellam.
Peripellam diye mi? Ya. Aslında sen ama böyle anne diye kaydet.
Aa, ana. <laughs>
<laughs> Ne diye?
Ben açık söyleyeyim.
Çilekeş anam. Sen bana öyle diyordun küçükken, hatırlıyor musun?
Anam çilekli anam.
Tamam.
Kapat bunu.
Tamam, burada durabilirsin. Burada takılacak. <laughs> Ya sen nasıl bir çocuksun?
Gel bakalım.
Hadi götür telefonunu.
Adın ne senin?
Derin.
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 <laughs>
Derin. Ablanın da Derin isimli kızı var bak.
Evet, öğrendik.
Ne tesadüf. Yurt dışı mı telefon?
Hayır, orijinal.
Orijinal.
Keşke sana şey alsaydım, kaçak alsaydım. Yurt dışı. Hı? Neden? Aynı telefon. Ama aynı telefon. Ne?
Telefon ıslandı.
Hayır. Islanmıyor. O onun özel bir mendili. Onunla temizleniyor. Sonra kaplanacak. Şimdi kurulanıyor derin. Merak etme.
O zaman böyle <laughs> kolonya gibi kokuyor.
Hayır, sen sakın öyle şeyler yapma evde derin.
Şaka yapıyorum.
<laughs>
Niye yapayım?
Birlikte yapacağız şimdi bunu. Kaç yaşındasın sen?
Yapabilir misin?
9.
9.
8,5, 9.
Evet.
9 değil mi? Bence daha 9 değilsin.
9'a gireceğim.
Daha çok var ama girmene. Ağustos'ta gireceksin.
9'um.
Benim iki kızım var.
Sen 8.
Biri sınıf öğretmeni oldu.
Sınıf öğretmeni biri.
Evet, bir tanesi de tıp okuyor. 5.
Oo, maşallah.
sınıf. Onlar da böyleydi.
<laughs> Derinde mimar...
Evet. Bak bakalım Derin, bir leke falan bir şey var mı? Senin gözlerin gençsin, daha güzel bir.
Bak bakalım var mı?
Şöyle bak bakalım. Kenardan bak şöyle.
Toz falan var mı? Bak bakalım. Şöyle eğil bak.
Toz falan var mı?
Yok.
Yok değil mi? Güzel.
Derin de mimar ya da çocuk doktoru olmak istiyor.
Evet, güzel. Öyle mimar, sanat öyle daha iyi yani.
Değil mi? Evet. Bak şimdi onunla üzerinde olan.
Bu da çok zor kazanması çünkü.
Ne yapacağız?
Şurada sayısal ya.
Evet.
Onlar ne yapacağız?
Daha zor.
Bak şimdi. O cam kırılmaz ekran takılacak.
He.
Evet, şimdi hareket etmiyoruz, tamam mı? Çünkü hareket edince toz gelir.
Hiç kıpırdamıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben böyle duruyorum şu an.
Evet. Hiç kıpırdamıyor Derin.
Sonra değişmez ona göre. Değişim yok. 5 dakika sonra değişmez.
Böyle. Bak havası.
Daha var.
Gördün mü? Havası böyle açılıyor.
Daha var.
Gidiyor şimdi hepsi.
Şimdi bir sağına soluna bakalım.
Tamam, bu kadar işte takıldı.
Böyle.
Bak bakalım şimdi sağa solu üstü altı aynı. Kabarcıklara bak. Kenarlarına bak.
Aynı.
Aynı değil mi?
Evet.
Tamam, güzel.
Tamam.
Demek ki yapabilmişiz.
<laughs>
İşte bu kadar.
Bu kadar basit. Ama biz yapamayız bunu değil mi?
Artık babam yüzünden telefonumu kırmayacağım.
Baban yüzünden kırılmadı değil. Onu sen düşürdün.
Babama can takmadı ama.
Ama tabii ben buna yıllarımı verdim, haberin olsun yani.
<laughs>
Sen doğmadan önce Rusya'ya gelmiştim ben.
Evet arkadaşlar, biz Derin'in kartını aldık, sim kartını, ama hala açılmadı. Sistemde ufak bir sıkıntı olduğu için kartını takamadık. Bu taraftan dön Derincim. Ve yağmur yağıyor arkadaşlar. <laughs> Gelirken herhalde yağmur yağmıyor diye çok konuştum. O yüzden şimdi yağmur başladı, bayağı da yağıyor. Derin bu taraftan geç bebeğim.
Bence
Evet, şimdi arkadaşlara veda edelim çünkü telefonu yağmurun altında tutamayacağım. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.